Yöre bir tarım bereketi. Zeytinin önem taşıdığı İznik'te zeytinin kalitesini, lezzet farkını araştırıyoruz şimdi de. Zeytin Ticaret Merkezi'ne gidiyor ve sözü İznik Ticaret Odası Başkanı ve aynı zamanda İznik Zeytin Ticaret Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dede'ye bırakıyoruz.
İznik Ticaret Merkezi 40 tane işletmeden oluşan, 2005 yılında kurulan, ticaretimizin daha çok ilerletebilmek amacıyla ve pazar oluşturabilmek amacıyla kurduğumuz 40 arkadaştan oluşan bir pazar yeri hal şeklinde. Türkiye'nin birçok yerine İznik bölgesinin zeytinleri gitmektedir. Ama Gemlik'te ticari ilişkilerimizin çok iyi olduğundan biz bu konuyla ilgili İznik zeytini demedik, Gemlik sofralık zeytini devam etmektedir. Ama sofralık üretimi olarak İznik zeytini Türkiye'nin her yerine ve Avrupa'ya gitmektedir. Peki, kalitemizin en büyük özelliğimiz de kesinlikle kimyasal madde içermemektedir zeytinlerimiz. Kesinlikle kimyasal madde içermemektedir. Burada sadece siyah zeytin üretilir. Hava şartları ve iklimden dolayı başka zeytin çeşidi olmuyor. Sadece siyah sofralık zeytin üretimi oluyor burada. Sektörün sorunlarına baktığın zaman ulusal marketler zincirleri tüm Türkiye'yi sarmış durumda. Dolayısıyla 3-5 kişiye tekellenmiş durumda. Gıda sektöründe var, sadece zeytin sektöründe değil. Dolayısıyla bu firmalara mal veren firmalar ayakta kalıyorlar. Bunlara mal veremeyenler işlerinde gitgide geriye gidiyorlar. Son olarak bugün ülke genelindeki olan olaylarla ilgili, darbe olayları ile ilgili kesinlikle demokrasiden yanayız. Bir daha inşallah bu darbe girişimleri olmaz. Bugün Elif anaların, topçu Saitlerin, sütçü imamların torunları olduğunu tekrar ulusumuz gösterdi. Gurur duyuyorum. Bir Türk olarak gurur duyuyorum. Bunun gururunu yaşıyorum. Allah bir daha da böyle günler göstermesin diyorum.